Ee, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir e, map'i e, göstereceğim. Ama bu savaş map'i. Hani oynadığınızda bir anlarsınız ve hile kullanırsınız. İlk başta böyle bir yer yok. Üstünde de yatak vardı da. Heh, bir geldik. Oh my god. Oh my god. Uf. Çok havalı. Yani şurada olsa savaşa benzerdi arkadaşlar. Burada chest olması lazım. Oh my god. Chest, chest. Ha, bu chest'te de hiçbir şey yokmuş ya. Çok saçma. Bana göre şey yap oldu. Bana göre şu ne, ne, kaktüsler kötü oldu. Hani kaktüsler kötüye benziyor. Map göndermek isterseniz de e, acaba bu ağaç tahtalarını kesiyor muyuz? Çok saçma. Şu aralarda girilmiyor zaten. Çok saçma. Çok saçma arkadaşlar. Burada video bitireceğim. Çok saçma. Bir de çok saçma. Ne yapabiliriz? Anca iki kişi olunca yaparsınız. O da çok saçma. Arkadaşlar bana video göndermek istiyorsanız ben isteyeceğim ve e, şey yapacağım. Beğenirim, yorum da atarım. E, ve Göktürk diye bir kanal var. O da ben multiplayer oynayacağım dedi. Ona belki bakarız. Ve on like ya da yüz like gelirse ona belki bakarız. Hoşça kalın. Bay bay.